Herkese merhabalar. Yeni bir dalışla daha yine sizlerleyim. Oyalanmadan dalışıma başlıyorum. Görüş normal. İlerideki büyük kayanın arasında saklanan balıklar olabileceği düşüncesiyle yatıp çağrı yapmaya başlıyorum. Beklediğim kayadan balık çıkmasa da kayaların arasına saklanmak isteyen iri bir kikle balığı yaklaşıyor. Atışım gayet başarılı. Kikle balığının dişlerini görüyor musunuz? Midye, yengeç, karides gibi canlıları bu güçlü dişleriyle parçalayarak besleniyor. İnsanlar için zararsız ve uysaldırlar. Etrafında dolanan kefal balığı sürüsü. Yukarıdan sabit olmadan atış yaparak şansımı deniyorum. Iska maalesef.
İrice olan kayaların arasına yatıp etraftaki balıkların dikkatini çekmek için çağrımı yapıyorum. Üstüme koşar gibi gelen sargos balığı. Aynı kefal balığı sürüsü tekrardan şans veriyor. Ama bu sefer görüntüyü daha uzun süre kayda alabilmek için atış yapmıyor ve sizlerle bu güzel anı paylaşmayı tercih ediyorum. Kayaların arasından etrafta olup biteni merak eden kitle balığı. O da dizgimdeki yerini alıyor. Kumun üstündeki yosunların arasında hareketsiz durarak kamuflaj sağlamaya çalışan kitle balığı. Balığı ürkütüp kaçırmamak için hiç palet vurmadan kendimi aşağı doğru bırakıyorum. Aynı şartlarda bir başka kitle balığı daha. Önemli olan ani hareketlerden kaçınıp atış için en doğru anı yakalamak. Burada kafa kamerasından zıpkın kamerasına geçiş yapıyorum.
Bu iri kayaların arasında balık olabileceği düşüncesiyle dalışımı yapıyorum. Bir kikla daha. Yine seçtiğim, kendimi gizleyebileceğim kayaların arasına yatıyorum. Boşlukları da kontrol etmeden geçmiyorum. Tam yukarı çıkmak için yavaşça hareket ederken yattığım yerin arkasındaki kiklayı fark ediyor ve atış için güzel bir açı verse de yırtıp kaçmayı başarıyor. Bu son kikla balığı ile bugünkü dalışımı burada sonlandırıyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim.